Merhaba arkadaşlar ya. Bugün Brawl Stars'ın yeni bölümü çıkıyor. Ücretsiz bir şey gelmiş mi ya? Ücretsiz güç puanı gelmiş mi ya? Evet mi ya? Gördünüz mü ya? Ya bu gelmiş mi ya? Evet mi ya? Gördünüz mü ya? Yapımı da inşallah şey yapımı yükseltme gelmiş. Yani nasıl yükselteceğim diyor. Ama bir şey yükseltme gelmiş. Jolt mu? Yok. Birine bedava yükseltme gel diyor ya da parayla ama elmasla diyor. Doğru çıkım. Kim bu? Bu benim. Yok. Heh, bu da gelmiş. Fangı gelmiş. Bu açılabiliyormuş. Yakında bunu açılacak. Yakında artık şöyle olmaya başlamış ya. Bak. Mesela diyelim. Şimdi böyle hani bize mesela bir şeyleri kazandığımızda kredi çıkıyor galiba maçları falan. O kredi zamanla mesela böyle karakterler açacak. Mesela 430 kredi toplarında bu açılacak. Evet ya. Değil mi ya? Tabii tabii. Evet mi ya? Heh. Bu neymiş? Çok tatlı bence mi ya? Çok tatlı bence o. Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Evet mi ya? Onlar da ilaçlamaya gidiyor işte. Ben de açmadım, ben de. Bak bu açıldı yine. Bak bu açıldı. Bunları bekliyoruz abi. Bunlar açıldı mı? Bana böyle haber. Tam açıldı.
Ben 100 saatim elbette nasıl burada 100 saatte açılmaya başladı. Hadi lan. Durun bekliyoruz. Bak gel bak bunu bekliyoruz. Ha, açıldı sonunda. Ama bu açıldı. Her şey birbirine karıştı işte ya. Heh. Şurası aynı. Heh, tamam bu. Evet mi ya? Arkadaşlar da 21'deyiz mi ya? Bu Brawl Stars oynuyorsunuz. Brawl Stars oynuyorsunuz. Siz bana arkadaş davet gönderebilirsiniz ama ben hepsini kabul ediyorum ya. Gördüğünüz gibi mi ya? Bakalım. Kursu da 15'indeyiz mi ya? Aynen ya, 15'indeyiz. Tamam. Şimdi oynamaya başlayayım ben mi ya? Heh, ben bunu açtık evet. Şimdi oynamaya başlayayım ben mi ya? Evet mi ya? Gelin bakalım siz böyle lan. Ha, hayır. Hayır lan. Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Allah'ın belası gel lan buraya. Al şunu vurun. Gözünü seveyim artık şunu vurun be. Şunu vurun. Vurunmuş.
Şu adamı bir türlü dövemediniz be. Bu kadar basit bir işi halledemiyorsunuz ya. Ben de son anda güldü yazısı yazısı yine. Tam saldırmıştım, topa buldum lan da be. Gel lan buraya. Oğlum sadece bir kişi var oradan, çabuk bana at. Ha, aferin. Hadi lan. Ama ben yine atamadım ya. İlk başta kazanacağız ama mı ya? Merak etmeyin şimdi ya. Evet mi ya? Gelme lan. Oh. Tut lan. Oh be. Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Gel, gel, gelme benim peşimden. O şakam yok abi. Benim şakam yok. 0-0 da bitebilir maç mı ya? <laughs> 0-0 bitecek büyük ihtimal. Son anda dakika var tabii ya da 0-0 biter mi ya? Merak etmeyin ya ama kaybetmeyeceğiz mi ya? Heh, burası gitti. Ben de 0-0 bitecek gibi duruyor. Bona attı sana. Hadi lan bak son tane gol atarız. Attık lan. Oh! Oh! Bu ilk olabilir. Sanırım 4 dakikada falan kazandık bu sefer. Bayağı zor olmuyordu lan bu ilk bölümlerde oluyor. Oh. Evet miyav gördüğünüz gibi tüken tükendi miyav gördüğünüz gibi ya. Yeni bir şey geldi şimdi. Ya bu gelmiş mi ya? 29 elması olacak abi. Evet miyav gördüğünüz gibi tüken tükendi miyav gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav gördüğünüz gibi yani sakın şimdi bye bye miyav.